Herkese selamlar buradan. Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Bu ikinci gece. Bakalım kıyafeti ben istemiyorum. Allah Allah. Reklam izlemek istemiyorum. Sana ne? Kız oldu. Bir dakika. Bunun altında bez varmış. Ha, bunun altı kapalı herhalde. Yok, şunun bunun da kapalı. Hepsi bez ve kapalı. Patron bebek. Patron bebek oldu. Standart ne olacak? İkinci gece çocuk gülerek. Bak bak komik değil mi bakıcı? Sana bunu yapma demiştim. Sarılı bebek. Oo, çok korkuyorum. Başlamak için buraya basın diyorum, ben başlamak istemiyorum. Bakmasam. Her an şuradan şöyle durdurabilir miyim? O kadar korkuyorum. Buzdolabından biberonu alacağım. Bebek. Bebekciğim. Ha, burada kapıyı kapatıyor, ışığı kapatıyordu değil mi? Kapıyı kapatıyordu galiba. Kapatalım bari. Üstlerdeydi bence. Şurada olabilir mi? Burada mı? Yok, o zaman orada. Bebekler için yemek. Burada ruh olabilir. Ruh da arayalım. Genelde üstlerde olur. Ruh. Hmm. Korkuyorum böyle ses çıkınca ya. Aç. Tövbe estağfurullah. Aşağı dönme. Bakma bana. Ay gözlerine bak. Bakın şimdi kaybolacak. Ruh. Şuradan bir tane daha.
Bu şeyde oluyordu, doğru. Şimdi ya ne yapıyorsun? Ya yakaladım. Değil mi? Yakaladım seni. Ben hiç böyle kapatmamıştım bu arada. Buraya çıktı değil mi? Hadi bakalım devam edelim. Ama ben bu sefer ay şey yerinde mi bu sefer bebek? Aferin bebek. Ama bana öyle bakma. Korkuyorum. Şöyle uyut deyince bana bir sinir geliyor. Ben bir böyle korkuyorum arkadaşlar. Gözlerini gördünüz mü? Bunu yapmak istemiyorum. Ama burada videoyu sona mı erdirsek? Arkadaşlar videoyu sona erdirelim. Ben korkuyorum. Ne biçim gözlere bak. Hay Allah'ım, ben böyle uyuyamam. Bu sadece bir oyun. Değil mi? Çok güzel bir oyun. İşte çocuklar oyun olmayan ama benim oynadığım bir oyun. Masal kitabı Prenses ve Tavşan ne oldu? Haydi bismillah. Tavşan ziyarete geldiğinde prenses oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözler onu korkuttu ve kalmak istemedi deyince bu bebek olabilir mi? Neyse, devam edelim. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prenses hemen arkasından koştu ve onu durdurdu. Onu durdurun diye bağırdı. Bakmıyorum. Korkuyorum. Peluş koyacağım yine. Şunu mu istiyordum bu sefer? Daha koymadan atıyor. Bunu mu istiyorsun? Hep en sondakini istiyor nedense. Devam edeceğim. Oturalım.
Karanlık koridorlar onu kovaladı. Hop! A- amansız boş bir kaşı- kaçış. Hop hop hop. Sarayın içine döne döne bir dörü, görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Ben de korkmaya başladım arkadaşlar. Şaka değil ha. Ay şu kırmızı gözleri var. Ay. Prenses onu yakalamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarıya çıktı ve yolda göz yolda gözden kaybolmayan okumayı bile unut ya Türkçe bile unutmaya başladım arkadaşlar, çok korkuyorum. Prenses bu arada yeni arkadaşlara ihtiyacım var daha çok. Şimdi başka ben getireceğim sana, merak etme sen dedi sevgi dolu şefkatli annesi. Bebeği uyuttum. Şimdi bak. Burada değil herhalde. Tamam. Birinci gece bitsin bakalım. Kanalı değiştirdim, aynı şey. İnanmıyorum. İlk defa böyle bir şey oldu herhalde. Sandviç yapacağım. Ama diğer bölümde arkadaşlar. Bismillah. Allah'ım bu ne? Şu kapıyı kapatacağım. O tavşan bu tavşan mı yoksa koşuyordu? Bu da böyle oluyordu ama hiç aklıma gelmedi. Bu ne? Diğer bölümde çok daha korkunç şeyler bekliyor.